Merhaba ve Saha Dışı YouTube kanalımız için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün e, Galatasaray tarihinde böyle büyük umutlarla göreve gelip sonrasında hayal kırıklığıyla ayrılan beş teknik direktörü masaya yatırıyoruz senin için.
Evet, ilginç bir liste olacak. Beklentinin yüksek olduğu yerde hayal kırıklığı da büyük oluyor tabii.
Kesinlikle. Kaynaklarımızda, ki bunları Saha Dışı kanalımızda da işledik, bu isimlerin neden tam olarak beklentiyi karşılayamadığını, kulüpte nasıl bir etki bıraktıklarını inceliyor. Bizim amacımız ne?
Ders çıkarmak aslında, değil mi? O dönemlerden ne kaldı? Hangi anlar öne çıktı?
Aynen öyle, bunları damıtmak. Hazırsan başlayalım o zaman. Galatasaray gibi dev bir kulüpte beklenti yönetimi neden bu kadar zor? İlk isimle başlayalım mı?
Başlayalım. Siegfried Held sanırım ilk sırada, değil mi? bin dokuz yüz seksen dokuz, Mustafa Denizli'nin o Avrupa başarılarının hemen ardından gelmişti. E, haliyle beklentiler tavan yapmıştı.
Evet, tam zirvedeyken geldi ama sonuçlar pek öyle olmadı sanki.
Maalesef. Yani kaynaklara bakınca birkaç temel neden görünüyor. Bir kere UEFA Kupası'ndan hemen ilk turda eleniyorlar Kızıl Yıldız'a.
O büyük darbeydi başta.
Büyük darbe. Sonra Türkiye Kupası'nda Sarıyer'e yenilgi var. E, ligde de dördüncülük. Yani şampiyonluk yarışının çok uzağında kalıyorlar.
Bir de oynattığı futbol vardı galiba çok eleştirilen.
Evet, asıl olay o belki de. Çok savunmacı, sıkıcı, yani keyif vermeyen bir oyun anlayışı. Galatasaray kimliğiyle pek örtüşmediği söyleniyor.
Anladım. Sigi Held sonrası bir başka Alman teknik adam Reinhard Saftig. doksan dörtte geldi ve aslında iyi de başladı.
Hem de nasıl? Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'yı yendiler Ali Sami Yen'de. Tarihi bir galibiyet. E, ama devamı gelmedi işte. Şampiyonlar Ligi grubunda sonuncu oldular. Ama asıl kırılma ligdeki o üç maçlık seri.
Aa evet, o meşhur Samsun Antep Antalya faciası denilen dönem.
Aynen öyle. O üç mağlubiyet sonrası lig tamamen koptu ve Saftig sezon bitmeden gönderilen ilk teknik direktör oldu Galatasaray tarihinde. Yani iyi başlayıp çok kötü biten bir hikaye.
Büyük zaferler bile bazen yetmiyor demek ki. Peki, biraz daha yakın döneme gelelim. Igor Tudor, iki bin on yedide Karabük'teki performansıyla geldi, büyük transferler falan.
Evet, çok iddialı bir girişti o da. Yeni transferler, yeni umutlar. Ama daha sezon başlamadan şey oldu.
Östersunds.
Evet, Östersunds faciası. Avrupa Ligi ön elemesinde elenmek büyük şoktu.
O güveni sarstı başta.
Kesinlikle. Ligde fena başlamadılar aslında ama sonra Fenerbahçe maçıyla bir düşüş başladı. Özellikle büyük maçlarda hiç yoktu takım. Trabzon, Başakşehir, Beşiktaş hep yenilgi.
Malatyaspor yenilgisiyle de liderlik gidince.
Aynen biletini kestiler. En çarpıcı nokta ne biliyor musun?
Görev süresince Fener, Beşiktaş, Trabzon ve Başakşehir'le sekiz maç oynamış, sıfır galibiyet, yedi yenilgi, bir beraberlik.
sekiz maçta sıfır galibiyet ve inanılmaz.
İnanılmaz gerçekten. Sistem karmaşası, büyük maç fobisi derken olmadı yani.
Peki bir de şey vardı, Pep Guardiola'nın yardımcısı olarak ün yapmıştı, Domènec Torrent. E, Fatih Terim sonrası Ocak iki bin yirmi ikide geldi.
Torrent dönemi. Yani çok kısa sürdü ama pek parlak değildi, hiç değildi. Göreve geldikten sonra ilk beş lig maçında galibiyet alamadı. Bu da bir ilk kulüp tarihinde.
beş maç sıfır galibiyetle başlamak.
Evet, kötü bir başlangıçtı. Sezonu da on üçüncü bitirdiler ki bu yani kulüp tarihinin en kötü derecelerinden biri. Hatta bir ara küme düşme hattına yaklaştılar biliyorsun.
Evet evet hatırlıyorum o dönemi.
Yaklaşık beş ay kaldı ama oyun olarak da hiçbir ilerleme kaydedilemedi. Beklenti büyüktü ama sonuç hüsran oldu. Referansın ne kadar iyi olursa olsun uyum sağlayamayınca olmuyor demek ki.
Ve listemizin son ismi İtalyan Cesare Prandelli. O da iki bin on dört on beş sezonu başında İtalya milli takımından gelmişti ama o da sadece beş ay kalabildi.
Prandelli dönemi de özellikle Avrupa'daki kötü sonuçlarla hatırlanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde tam bir hezimet yaşandı.
Üçlü savunma denemeleri falan vardı galiba, sistem oturtamamıştı.
Aynen, sürekli bir arayış, değişen kadrolar. Şampiyonlar Ligi'nde grubu sonuncu bitirdiler, sadece bir puanla ve altı maçta on beş gol yediler. Bu da Galatasaray'ın Avrupa'daki en başarısız performanslarından biri.
on beş gol mü? Çok fazla.
Çok. Sahada böyle kimliksiz, ne oynadığı belli olmayan bir takım vardı. E, sonuç olarak onun da sonu erken geldi.
Peki şimdi bu beş teknik direktöre baktık. Hepsi farklı dönemlerde, farklı koşullarda geldi ama sonuç bir şekilde benzer oldu, yani başarısızlık. Buradan çıkarılacak ortak ders ne sence?
Bence temel olay şu. Galatasaray gibi çok tutkulu, beklentisi her zaman zirvede olan bir camiada, teknik direktörün işi gerçekten çok zor. Hızlı sonuç alman lazım, ikna edici olman lazım.
Kredi çok çabuk tükeniyor yani.
Aynen öyle. Özellikle büyük maçlarda Avrupa'da başarısızlık gelince o destek bir anda yok olabiliyor. Sistem kurmak için sabır gerekiyor ama o sabır pek gösterilmiyor ya da gösterilemiyor.
İletişim sorunları, baskıyı yönetememe.
Tabii. Oyuncu grubuyla ilişki, medyanın baskısı, yönetimin beklentisi, bunların hepsi birleşince sadece iyi bir taktisyen olmak yetmiyor. Camianın ruhunu anlamak, o baskıyla başa çıkabilmek de gerekiyor. Bu beş hikaye bunu çok net gösteriyor bence.
İşte Galatasaray'da beklentilerin altında kalan beş teknik direktörün öyküsünden bizim süzdüklerimiz bunlardı. Bu analizi de saha dışı YouTube kanalımız için derlediğimiz kaynaklardan yola çıkarak senin için hazırladık.
Daha detaylı analizler, o dönemlere ait görüntüler ve farklı yorumlar için de saha dışı kanalımızdaki ilgili videoyu izleyebilirsin tabii.
Kesinlikle videoyu da kaçırma deriz.
Ve sana da üzerine düşünmen için bir soru bırakalım o zaman.
Böylesine büyük, baskının bu kadar yoğun olduğu bir kulüpte, bir teknik direktörün başarılı olması için sence olmazsa olmaz en temel özellik ne? Sadece taktik deha yeterli mi? Yoksa işin içine karizma, iletişim, kriz yönetimi gibi başka şeyler mi giriyor asıl? Ne dersin?